Zihnimin gönderdiği bildirimleri ve bunlarla ne yapacağımı düşündüğüm ve kendimi zihnimin görüntülerini seyrederek zihin çalışmasına yönlenen olaylar ve durumları fark etmek ile geçen yaşam döngüsü insanın evrim süreci. Her dönemin ihtiyacından ya da sığındığım alanlardan geçerken ne ile ilgili olarak ve neye evrilmeye çalışarak geçiyor zamanım. Ben zihnim değilim ama en önemli parçam ki beni yönetiyor, yönlendiriyor, olması ve olmaması gerekenleri aktarıyor bana. Dostum olmasına izin vermek ve onunla çelişmek yerinde içinde olmak ve rehberliğine eşlik etmek, söylemenin kolay ama deneyimlemesi mesai harcamak gerektiğini yaşantılarımızda biliyoruz zaten. İçinde hissettiğin her şey kalbinin ve zihninin bağlantıya geçtiği bir alandaysa o zaman duraksama anlarının da hareketin içerisindeki koşuşturma hallerinin de hep aynı olduğumu, etkilenmediğimi, dönüştüğümü, izlediğimi, gözlediğimi ve beklediğimi biliyorum. Söylem olarak beklemek gibi görünse de aslında akıyorum demek daha doğru olur. Gelene eşlik etmek ve dengeli bir varoluş burada farkındalığımda belirir ve bununla sadece adım atarak devam edebilir, yolun beni taşıdığı yeri kendi içimde gözlemleyerek deneyimimde tutabilirim.